Bau Tercih T V kanalına tekrardan hoş geldiniz. Doktor öğretim üyesi Doruk Uysal Irak ve psikoloji araştırma görevlisi Beyza Tepe bizlerle birlikte. Hoş geldiniz. Sizleri tanıyabilir miyiz?
Merhaba, hoş bulduk tabii.
Tabii.
Ee, ben e, Hacettepe Psikoloji Bölümü mezunuyum. Daha sonra Endüstri ve Örgüt Psikolojisi Hacettepe'de tekrar master'ımı tamamladım. Doktoramı da Kanada'da Carleton Üniversitesi'nde yaptım. iki bin on bir yılından beri e, Bahçeşehir Üniversitesi Psikoloji Bölümünde öğretim görevlisi olarak e, çalışıyorum.
Ben de e, psikoloji, aslında Bahçeşehir Üniversitesi'nin psikoloji bölümünün ilk mezunuyum. E, burada mezun olduktan sonra sosyal psikoloji alanında e, çalışmaya başladım. Yani çalışmaya değil, eğitimimi orada almaya başladım İstanbul Üniversitesi'nde. Ve şu an doktoramı yapıyorum gene İstanbul Üniversitesi'nde ve aynı zamanda burada da araştırma görevlisi olarak çalışıyorum psikoloji bölümünde.
Hoş geldiniz.
Böyle.
Sorularıma başlıyorum.
Tabii.
Psikoloji dendiğinde ilk akla gelen klinik psikoloji oluyor.
Tabii.
Psikolojinin diğer alt alanları nelerdir?
Evet, e,
Aslında birçok alt alanı var ama yani bu bir şanssızlık yani neden klinik psikoloji direkt ilk akla gelen oluyor? Şöyle, çünkü birazcık daha pratik hayatta yeri olduğu için olabilir. Ama diğer alt alanlarına geldiğimizde mesela gelişim psikolojisi, sosyal psikoloji benim çalıştığım ve çok sevdiğim bir alan. Ee, onun dışında örgütsel psikoloji var, Doruk hocamızın e, uzmanlaştığı bir alan. E, deneysel psikoloji var, bilişsel psikoloji var, örgütsel, onu söyledim.
deneysel psikoloji var. Trafik psikolojisi var aslında, spor psikolojisi var. Oldukça böyle yeni gençlerin çok ilgi duyduğu bir alan.
Hı hı.
Adli psikoloji var. Ee, o da aynı şekilde çok ilgi duya-, duyulan bir alan.
Evet. Ama temel alt alanları sayarsak örgütsel, gelişim, e, sosyal, bilişsel, klinik, deneysel.
Deneysel var bir de.
Evet, bu şekilde yani temel.
<laughs> Oldukça çok var aslında. Yani genelde hakikaten klinik psikoloji, e, ilk akla geliyor ama zaten öğrencilerimiz başladıkları zaman hepsini teker teker tanımaya başlayınca psikolojinin ne kadar geniş bir, e, bilim dalı olduğunu fark ediyorlar, görüyorlar.
Evet. Evet. Evet, aynen. Bu saydığımız alt alanlara dair de psikolojide eğitim aldıklarında aslında bunlar zorunlu ders olarak gördükleri alanlar oluyor. Ve daha sonra uzmanlaşmak istediklerinde mesela lisansı bitirip ya direkt böyle e, sosyal psikoloji, gelişim gibi temel alt alanlarda uzmanlaşabildikleri gibi daha spesifik olarak da işte gelişimin çocuk kısmı veya ne bileyim sosyalin adli psikoloji kısmı ile ilgili de uzmanlaşabiliyorlar.
Teşekkür ederim. Psikoloji bölümünden mezun olduktan sonra öğrenciler hangi iş kollarında çalışabiliyorlar?
Evet.
Evet.
Ta-, tanıtım döneminde de en çok karşılaştığımız sorulardan bir tanesi bu aslında.
<laughs> Aynen, sürekli.
Çünkü aslında tam da bilinmiyor.
Evet.
Hani, e, Öğretim üyesi, yani öğretici olarak devam edebiliyorlar okullarda, e, liselerde, e, üniversitelerde.
Evet. Evet.
E, onun dışında e, psikolog olarak mezun oldukları için aslında e, devlette psikolog kadrosuyla çalışabiliyorlar.
Ve çok fazla talep de var bu arada bu şeyde. Yani devlet çok kadro açıyor mesela bu tarz.
Evet.
Belediyelerde de aynı şekilde.
Evet, belediyelerde. E, bunun dışında e, uzmanlıklarına bağlı olarak hastanelerde, sağlık kuruluşlarında, ıslah evlerinde, mahkemelerde, e, şirketlerde, özel sektörde, özellikle e, insan kaynakları e, bölümlerinde e, çalışabiliyorlar. Anaokullarında çalışabiliyorlar. E, pek çok yerde aslında.
Bir de şey de var, yani araştırmacı mesela eğer lisans okurken bir araştırmada çalışırsa, istatistik bilgisi iyi olursa, lisansı bitirince araştırma şirketlerinde de çalışabilir. Ve hatta reklam ajansları çok fazla şey de alırlar. Yani böyle e, psikoloji biliminden mezun olmuş kişileri saha araştırmalarında ya da işte bu tarz konularda e, çalışmak, araştırma yürütmek maksatlı e, alım yapılabiliyor ve bu manada eğer kişi kendisini araştırma yetenekleriyle donatırsa mesela lisanstan mezun olunca böyle şeyler de yapabilir. Aslında çok geniş, çok geniş.
Çok geniş, evet.
Yani birçok iş yapabildiğiniz gibi.
Yani araştırmacı, araştırmacı olarak da çalışabiliyor gerçekten.
Evet, araştırmacı olarak da çalışabilir yani, evet.
Psikoloji bölümümüzden mezun olan öğrenciler klinik psikolog olabilirler mi?
Evet, aslında biraz önce Bahar hocamız da bunu e, cevaplamıştı.
Uzmanlıktan sonra. <laughs> Evet.
Yüksek lisans e, yapması gerekiyor klinik psikolog olabilmesi için öğrencilerimizin.
Gerekiyor.
E, tabii.
Belki bunu şu şekilde açıklamak gerekebilir. Şöyle, e, psikoloji temel bir bilim. Temel bir bilim olduğu için buradaki e, öğrenci buraya geldiğinde burada uygulamalı, sahada bir şey yapabilecek vesaire bu tarz yani çok uygulamaya yönelik bir eğitim almıyor. Aslında çok soyut düşünmeye ve teorik bir eğitim, soyut düşünmeye meyilli ve teorik bir eğitim alıyor. Şimdi bu eğitimin içerisinde siz klinik psikolog olabilmeniz için bu uygulamalı bir alan, klinik psikolog olmak. Olabilmeniz için böyle bir eğitim almanız gerekiyor. İşte bunu psikolojiden sonra klinik psikoloji yüksek lisansı yaparak o tarz bir e, uzmanlaşmadan sonra mesela terapist olarak çalışabilirsiniz. Ama psikolojiden sonra olamazsınız çünkü nasıl terapist olunur bilmiyorsunuz.
Evet.
Kesinlikle. Ee, bölüm öğrencilerinin çift anadal yapma olanakları oluyor mu?
Evet, oluyor.
Evet.
Aslında bu çok güzel bir fırsat öğrenciler için.
<laughs>
Hani ben uzun zamandır burada çalıştığım için öğrencileri çok gözlemledim de. Ee, bizim e, pek çok farklı dalda çift anadal yapan, yan dal yapanlar da var, çift anadal yapan öğrencilerimiz de var ve onlar için çok gelecekleri açık oluyor açıkçası. Örneğin işletmeyle psikoloji çift anadal yapan öğrencilerimiz var. Tabii illa klinik psikolog olmak zorunda değil öğrenciler.
E, tabii ki, evet.
Bunlardan en güzel, yani bu klinik psikolog olmak istemeyen bir öğrenci için en güzel seçeneklerden bir tanesi işletmeyle E, psikoloji çift anadal e, deneyimi yaşamak. Bu öğrencilerimizin ben hani kendim deneyimlediğim için biliyorum, mezun olmadan iş teklifi aldıklarını biliyorum. Ve bu tabii öğrenciler için çok güzel bir fırsat oluyor. Ama onun dışında İletişim Fakültesinin alt dallarıyla yapan çok öğrencimiz oldu.
Siyaset bilimiyle de yapabilir mesela.
Evet, yapabilir.
Eğer psikoloji, siyaset bilimi ya psikoloji, sosyoloji, yani bu tarz çift anadallar da yapabilir. Hani bu çap, yani aslında birazcık da şey var.
Evet.
Yani, e, kişi kendini başka bir disiplinde de geliştirmek, o başka bir disiplinin bakış açısını da öğrenmek istiyorsa bence çap çok güzel bir fırsat.
Hı hı.
Yani ben kesin psikolojide şu alanda olacağım diyorsa, hani bu derece bir tutkusu varsa belki çap yapması gerekli olmayabilir. Ama başka alanlara da böyle kayıyorsa, merakı varsa farklı disiplinlere, o zaman çap, yan dal bence çok güzel bir fırsat.
Evet.
Mesela ben, e, burada şey, e, lisans eğitimimi alırken suça yönelik bir merakım oluşmaya başladı ikinci sınıftan itibaren. Niye suç oluyor, suçlu davranışı neden oluşuyor falan gibi bir merakım olmuştu. Ve suç sosyolojisiyle yan dal yapmıştım. Ve hani girince farklı bir disiplinde neler konuşuluyor, onların değindikleri mevzular neler, hani onları bile görmek bir bakış açısı kazandırıyor size. Çünkü bizim dilimiz ayrı, sosyolojinin dili ayrı. Ha diyorum bu insanlar böyle konuşuyor, bak buna böyle yaklaşıyorlar falan. Bir farklı bir bakış açısı kazanıyorsunuz. O bile bence çok büyük bir güzel bir fırsat. Renk.
Evet. Bölümde öğretim üyeleri ne gibi konularda çalışma yapıyor?
Hı hı.
Evet.
Evet. <laughs>
Şimdi tabii psikolojinin çok farklı alt alanı var. Bu isimlerden de bahsettik. Bizim e, psikoloji bölümünün e, en fark, önemli belki de yanlarından bir tanesi farklı alt alanlarından öğretim üyesinin bir arada olması.
Aynen. Evet.
Bu da bizde bu konularda çeşitlilik yaratıyor. Aslında tabii ben not aldım.
Evet.
Pek çok e, farklı farklı konular var.
Aynen.
E, örneğin ben endüstri ve örgüt psikoloğu olarak çalışanlarla çalışıyorum. Çalışanlarla ilgili konuları çalışıyorum. İşte iş doyumu, e, iş aile çatışmaları e, gibi konular. Ama o kadar farklı konular var ki. Örneğin sosyal psikologlar farklı.
Evet, mesela biz neler yapıyoruz? Bir, e, mesela ben Arzu Hoca ile beraber çalışıyorum burada. Onun dışında benim kendi alanımda, yani Arzu ile çalıştıklarımı da söyleyeyim. Kendi alanımda çalıştıklarım. Mesela e, doğruyla yanlışı nasıl ayırt ediyoruz? İşte ahlaki bilgi nereden geliyor gibi konuları çalışıyoruz. Özellikle ahlaken doğru olan ve ahlaken yanlış olanı nasıl karar veriyoruz? Bu ne derece öğrenilmiş? Bu örtük gelen bir, hani örtük demeyelim de böyle dürtüsel birden, heh, birden aklımıza birden hemen evet bu yanlış, bu doğru diyebileceğimiz bir bilgi mi, yoksa biz öğreniyor muyuz bunu gibi böyle temel konular.
İzli. Hı hı.
Arzu'yla mesela çalıştığımız daha çok işte e, bunun nasıl oluşuyor, bu ahlaki bilgi nasıl oluşuyor çalışmanız dışında yardım etme davranışını hangi durum, hangi koşullarda yapıyoruz gibi konuları çalışıyoruz sosyal psikolojide. Onun, heh.
Mesela bellek, dikkat, e, sağlıklı yaşlanma çalışan e, bilişsel psikolog hocamız var.
Evet. Evet.
E, örneğin
Nöropsikoloji laboratuvarında mesela bilme hissi.
hı hı.
Bildiğimizi ne zaman biliyoruz, bilmediğimizi ne zaman? Hani böyle e, bilme hissinin üzerinde çalışmalar var. Oyun bağımlılığı.
Hı hı. Duygu düzenleme çalışmaları var.
Evet. Evet.
Mindfulness var. Belki Çok bu aralar çok popüler, çok duyuluyor.
Çok popülerleşti.
Evet, çok popüler, aynen doğru.
Onunla e, kimlik, ayrımcılık, gençlik, göç konularında çalışan hocalarımız var. Yani o kadar farklı konular bir arada ki sonuçta insan davranışı olduğu zaman çok farklı konularla karşılaşabiliyoruz.
Aynen.
Bu da tabii öğrencilerin aslında mutlaka hoşlanacağı, seveceği bir konunun içinde bir araştırmada çalışabilmesini sağlıyor.
Ve olanağını, aynen olanağını veriyor. Aslında çok bu, bu kadar hani çeşitliliğin olması çalışma alanlarında bu, yani bence öğrenciler buna da bakabilirler bir yere başvurmadan önce.
Evet. Ee, son sorumuz sanırım. Öğrencilerin bölümdeki akademisyenlerin araştırmalarına katılma gibi bir şansı var mı?
Ki, tabii ki biz çok seviyoruz. Keşke hep gelsinler. Yani böyle ilgili olup, e, yani ilgili olup ve hani o çabayı, e, o emeği gösterebilecek öğrenci bizim için zaten veli nimet.
Ne yapıyorlar öğrenciler geldiğinde orada?
Öğrenciler geldiğinde mesela sadece böyle data toplama gibi bir şeyin içine katmayıp onu mesela kendi fikrini sorup bak biz böyle düşünüyoruz, böyle yaklaşıyoruz bu konuya, böyle kuramsal bir yaklaşım var, onlar bunu bekliyor. Yani böyle bir davranış için, böyle bir konu için onların beklentisi bu. Sence nedir? Sen ne düşünürsün? Böyle hani bir araştırmaya başlamadan önce bir, biz beyin fırtınası denen o süreçte bunları konuşuruz. Na- nasıl yaklaşabiliriz, nasıl yapabiliriz vesaire. Bu yapabildiklerimiz bazı şeyler de ölçüm, yani ölçülebilir olmakla kısıtlı. Yani her şeyi, e, kafanızdaki her soruyu çat diye yapamıyorsunuz. Bazı şeylerin ne derece ölçülebilir olduğu, işte iyi bir deneysel desen yaratmak, iyi bir araştırma yöntemi kullanmak gibi şeyler var. Öğrenci zaten fikir aşamasında çok güzel katkı sağlayabiliyor. Biz de ona mesela araştırma yöntemini, işte nasıl deney tasarlanabilir kısmında aslında, e, pratik, daha kullanabilir, daha olayı öğrenebileceği bir bilgi sağlayabiliyoruz.
Hı hı.
Yani böyle güzel bir süreç olabiliyor.
Yani uygulama kısmı aslında birazcık araştırmalara girdiği zaman öğrencilerin sadece derslere gidip teorik bazı bilgileri bilmeleri yeterli değil.
Evet, tabii, evet.
Aynı zamanda ne yapabiliriz? Biz çünkü aslında biz bölüm olarak e, araştırmacı uygulamacı modelini destekliyoruz. Yani araştırmacılarla alandakilerin bir, bir birlikteliğinin olması çok önemli. Araştırmalarda bulduklarımız alanda nasıl kullanılabiliyor? Bunları da öğrencilerimiz görsün istiyoruz. Ve bu amaçla e, genelde bütün hocalarımız projelerine başlarken öğrencilere duyuru yaparlar ve belli projelerde çalışmak isteyen öğrencilerin e, tamamen gönüllü olarak motivasyonlarının olması aslında yeterli. Motivasyonlu olan bir öğrenci için e, dört senenin sonunda aslında C V'lerine yazan bilgiler onlar için çok da fazla kapı açar.
Tabii yüksek lisans için, ilerisi için vesaire araştırma deneyimi olması aslında öğrencinin çok yani, e, C V'sine yazması gereken ve iyi bir şey.
Evet.
Yani girmesini sağlar yüksek lisans ve doktora gibi programlara.
Evet.
Peki, teşekkür ediyoruz. Son bir soru olduğu zaman
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
soruyorum. Tercih T V'de, e, bu dönemde, tercih döneminde öğrencilerimize vermek istediğiniz bir mesaj var mı?
Ee, ben mi vereyim önce?
Var.
<laughs> Kim versin?
<laughs> Vardır tabii ki.
Nasıl isterseniz.
Yani ben şunu söyleyebilirim. Ee, sevdikleri bir alanda e, seçim yapmaya çalışsınlar. Gerçekten e, özellikle psikoloji birazcık okumak, okurken sevmek e, gereken bir alan. E, genelde tabii gelenler işte insanları seviyorum, insanların sorunlarını çözmeyi seviyorum olarak geliyorlar ama hani sadece öyle değil, birazcık daha e, böyle daha açık perspektifli olmak önemli psikoloji e, okumak için. E, herkese bol şans diliyorum.
<laughs>
İnşallah, umarım herkes istediği bölümü e, kazansın.
İnşallah, evet. Ve benim diyeceğim şu olabilir. Yani e, psikoloji bölümünü zaten isteyen öğrenci böyle is-, yani çok severek aslında okuyor. E, bence girmeden önce e, eğer ileriye dönelik, yönelik işte akademik kariyer vesaire düşünüyorsa e, belki akademik kadroya bir bakabilir. Bunun dışında yani akademik kadroya şöyle baksın. Olur da ben sosyal psikolojiyle ilgilenirsem, olur da klinikle ilgilenirsem, olur da gelişimle ilgilenirsem bu alt alanlardan e, konuşabileceğim, fikrini alabileceğim bir hoca var mı? Hani bu önemli bir detay. Buna bakabilirler. Bunun dışında bir de üniversitede kendisini gerçekleştirebileceğini, e, yani öyle bir üniversite seçsin, kendisini gerçekleştirebileceği bir üniversite ve birçok kulübe katılabilsin, sosyal sorumluluk projelerine katılabilsin, sosyal olsun, birçok aktivitede bulunabilsin. Yani öğrenci e, girdiği üniversitede sadece bölümü okuyup çıkmasın. Hani başka şeyler, başka olanakları da olsun, yurt dışına çıksın kesinlikle vesaire. Hani bunları yapabileceği iyi bir üniversite ve aynı zamanda eğer kendisini bu konuda keşfettiyse, ben kesinlikle ilgiliyim dediyse, o bölümü seçiyorsa zaten bence çok mükemmel bir ikili uyum oluyor. Ee, valla kendilerine bol şans diliyorum. Umarım istedikleri gibi, istedikleri bir bölümde okuyabilirler ve aynı şekilde üniversitede.
Katılımınızdan dolayı çok teşekkür ederiz.
Biz çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, YouTube üzerinden sorularımız devam etmekte. Sorularınızı oradan sorabilirsiniz. Cevaplandırmaya çalışacağız hepsini. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere bir sonraki programımızda.